Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkırın orta yerinde bir çocuk doğdu. Adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu. Daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i, koştu. Tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i, toprağa koydu. Gün oldu meme emdi. Karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu toprak, onun yatağı oldu. Mehmet, toprağın üstünde 40 günlük bebek oldu. Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erer oldu, babasını sordu. Dedi anası, senin baban şehit oldu. Gövdesini toprak yaptı, vatana kattı. Senin baban toprak oldu. Mehmet'in aklı ermedi. Babası nasıl toprak olurdu? Gün geldi, zaman geçti, düşman Çanakkale'ye geldi. Toprak dedi Mehmet'in yaşı 17. Mehmet, toprak benim babam dedi, vermem dedi. Mehmet, Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu. Koştu Çanakkale'ye Mehmet, Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu, karnı doydu. Gün oldu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu, toprak onun yatağı oldu. Mehmet, toprağın üstünde 40 günlük asker oldu.
Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erdi, hatırladı babasının gövdesini toprak yaptığını. Anladı babası nasıl toprak oldu. Mehmet, Mehmetçik oldu, çelik oldu, duvar oldu, Çanakkale geçilmez oldu. Ateş kustu düşman, mermi kustu, bomba kustu. Durdu Mehmet, çöktü dizlerinin üstüne. Kan vardı göğsünün üstünde. Alnını toprağa koydu, toprak kan oldu. Yattı toprağın üstünde, 40 günlükken yattığı gibi. Tuttu toprağı, 40 günlükken tuttuğu gibi. Mehmet, Mehmet şehit oldu. Mehmet toprak oldu, toprağa renk oldu, bayrağa kan kırmızı oldu. Gelin kızın halısına boya oldu, desen oldu. Koyuna kuzuya çimen oldu, yün oldu, iplik oldu. Ustanın elinde çanak oldu, çömlek oldu. Aşığın dilinde türkü oldu. 250 bin Mehmet şehit oldu. 250 bin Mehmet toprak oldu. İşte o toprak, o toprak da bize vatan oldu. O toprak da bize vatan oldu. Vatan oldu. Vatan oldu.
Aman yüce dağ başına kurdum arılık, arılık, arılık. Yar yoluna da oldum sarılık, sarılık. Evvel sevip sevip sonra ayrılık, muhanet vefasız ölürüm vay vay.
Yalan mı deyim de ar gelir bana, zor gelir bana, ar gelir bana. Evvel sevip sevip sonra ayrılık, muhanet vefasız ölürüm vay vay vay. Yalan mı deyim de ar gelir bana, zor gelir bana, ar gelir bana.